Bu hafta ilk olarak Düzce'de aronya yetiştiriciliği yapan Sinan İlhan'ı ziyaret ediyoruz. Meltem Dikici, aronya üretimi hakkında merak ettiklerinizi sizler için araştırdı.
Programımıza hoş geldiniz. Merhabalar. Bereketiniz bol olsun.
Merhaba Meltem Hanım, siz de Düzce'ye hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
kırk dokuz yaşındayım. Ee, yaklaşık altı yıldır da aronya yetiştiriciliğiyle uğraşıyorum. Bu sene beşinci verimi yaşayacağız. Çok bereketli bir ürün. iki bin on dokuz yılında başladım. İlk dikimi iki bin on dokuzda yaptık ve iki bin yirmi yılında bitişikteki tarlayı da alarak on dönüme genişlettik.
Neden aronya? Nasıl keşfettiniz bu bitkiyi?
Açıkçası e, Düzce'de çoğunlukla e, dikim alanlarını işgal eden mısır yetiştiriciliği ve e, fındık yetiştiriciliği şeklinde. Alternatif tarım arayışındayken aronya ile tanıştım e, ve e, beni en çok etkileyen de e, açıkçası bilimsel araştırmaların aronya ile ilgili çok fazla sayıda olduğunu görmek oldu. Aronya tıbbi aromatik bir bitki olması nedeniyle e, birçok sektörde kullanım alanı var. Pastacılık sektöründen tutunuz, e, takviye gıda sektörüne kadar kullanım alanları var.
Pastacılıkta da.
Evet, pastacılık sektörü ve takviye gıda ve meyve suyu şeklinde ülkemizde henüz yaygınlaşmamasına rağmen Avrupa'da çok fazla sayıda katma değerli ürün şeklinde e, market raflarında görmek mümkün aronya ürünlerini. Yakın gelecekte ben ülkemizde de bu şekilde e, gelişmeler olacağını bekliyorum.
Evet. Ee, sanırım e, tıp alanında da kullanılıyor bu ürün.
E, şöyle aronya antioksidan içeriği en yüksek olan, dünyada bilinen en yüksek antioksidan içeriğine sahip meyve. Orak değeri olarak da ifade edilmektedir. E, dolayısıyla içeriğinde çok çok fazla sayıda e, yararlı madde var sağlığımız açısından. E, iki bin on dokuz yılında ilk dikimi yaptık Mart ayında e, ve iki bin yirmide ilk verimi yaşadık. Bu kadar çabuk e, bitkinin verime döndüğünü görmek de mutluluk vericiydi. Bu ekonomik anlamda da size çok çabuk geri dönüş anlamını ifade ediyor zaten. E, iki bin yirmi birde katlayarak verim elde ettik. E, iki bin yirmi iki için bahsedeyim. E, katlanarak devam etmişti. dört ton civarında ürün elde ettik. İlk yıl iki bin yirmi verim yılında ortalama bitki başına yarım kilo şeklinde verim elde ettik. iki bin yirmi ikide ise ortalama iki bin yirmi Mart'ında diktiklerimizden kademeli genişletmiştik tarlamızı. iki bin yirmi birde onlar ilk verimi yaşadılar, iki bin yirmi ikide ikinci verimlerini yaşadılar ve ortalama bitki başına üç kilogram verim elde ettik. E, doku kültürü fidanlarımızdan.
Yıllık şöyle e, dört ton civarında ilk dikimi daha sık yapmış olsaydım daha fazla elde edebilirdim. Maalesef ilk dikimi e, sıra üzeri e, mesafeyi açık tuttuğumuz için e, daha fazla sayıda fidan dikimi yapabilirken e, yapmamış olduk. Dolayısıyla şu anda da e, potansiyel olarak yarısını elde ediyoruz.
Şu an biraz da tecrübe olmuş size.
Evet.
Her yıl daha da farklı bir şekilde geliştiriyorsunuz.
Kesinlikle şu anda dikim yapıyor olsam e, uygulayacağım dikim mesafesi üç metre sıra arası ve yetmiş beş santim sıra üzeri şeklinde olur.
Aronya genel olarak peki ülkeler bazında baktığınız zaman nasıl tercih edilen bir ürün mü?
Aronya e, dünyada lider üretici ülke Polonya ve pazarında da söz sahibi dolayısıyla e, dünyada özellikle Avrupa'da çok fazla tercih edilen bir meyve aronya. E, ülkemiz henüz e, tanışıyor. Kıymetini henüz anlamaya başladığımız bir ürün aronya. Açıkçası iki bin on iki yılında proje kapsamında ülkemize getirildi. E, ve iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminden sonra yaygınlaştırılmaya başlandı. Ben de Türkiye'de ilklerden Düzce'de ilk aronya yetiştiricisiyim.
Ben bir de aronyanın genel yapısını sizin bir çizmenizi istiyorum. Nasıl bir bitkidir bu?
Aronya üzümsü meyveler grubuna dahil bir meyve. Ee, çalısı olmayıp çalımsı diye ifade edilir. Ee, ve e, sınıf olarak da gülgillerdendir.
Şimdi hedeflerde neler var? Biraz onları öğrenelim. Neler yapılması gerekiyor? Bu aronyanın daha çok yaygınlaştırılması için yetkililerden istedikleriniz nedir?
Ee, şöyle ki e, aronya meyvesi ülkemizde yeni tanınıyor. E, sağlığa faydaları nedeniyle günden güne e, talep artışı da var. Yetiştirici artarken talep artışını da yaşıyoruz aynı zamanda. E, işlenmiş ürün olarak katma değerli ürünler şeklinde raflarda, marketlerde yerini almasını bekliyoruz. Meyve suyundan tutunuz, kurutulmuş ürün şeklinde daha uygun fiyatlarla e, daha fazla sayıda ürün çeşidiyle karşısına çıkmamız lazım e, son tüketicinin. E, diğer yetiştirici arkadaşlarımızla birlikte e, halihazırda e, hayata geçirmeyi planladığımız projelerimiz var. Bunlardan bir tanesi de bahsettiğiniz şekilde meyve suyu formunda marketlerde yerini almaları şeklinde. E, çünkü dünyada en fazla tüketimi bu şekilde meyve suyu formunda. E, dolayısıyla bu hedeflerimiz arasında aynı zamanda ihracatını yapmayı da planlıyoruz. E, geçen yıl e, bir firma vasıtasıyla yine ihracatı gerçekleştirildi. Biz de e, kendi ihracat kalemlerimiz arasına aronyayı da katma düşüncesindeyiz.
Üreticilerimizin ya da e, seyircilerimizin size ulaşması için nasıl bir e, yol çizmeleri gerekiyor? Onu da sizden öğrenelim.
E, Meltem Hanım, e, şöyle, biz aronya yetiştiriciliği yanında aynı zamanda e, doku kültürü mavi sertifikalı aronya fidanları da sağlıyoruz. E, dolayısıyla yetiştirici adayları bizlere ulaştıklarında bu hizmetimizden de yararlanacaklardır. Toplam fidan sağladığımız yetiştiricilere ücretsiz danışmanlık hizmetimizi sunuyoruz. E, birlikte ilerliyoruz e, süreç boyunca. Bize e, ulaşmak istediklerinde telefon numaramızdan ulaşabilecekleri gibi Instagram e, hesabımızdan da aronya nokta aronia'dan ulaşabilirler.
Son olarak ne söyleyelim?
Meltem Hanım, çok çok teşekkürler. Düzce'ye hoş geldiniz, e, şereflendirdiniz. E, hasat döneminde de sizleri görmek bizi mutlu eder.
İnşallah. Hasatımız ne zaman?
Ağustos ortası gibi başlıyor. Düzce şartlarında e, diğer illerimize göre yaklaşık iki hafta önce hasata geliyor.
Hadi bakalım. İnşallah yaz aylarında da Düzce'ye şöyle hasat döneminde geliriz. Bu aronyaları tam yerinde güzel bir şekilde e, izleyenlerimize sunmuş oluruz. Evet, Ağustos ayı geliyor sevgili izleyenler. Bence e, siz Sinan Bey'le irtibatı bozmayın diyorum. Evet, yayınımız sürüyor.